Armut tatlısı için gerekli olan malzemeler: armut, sert olsun, olgun olmayan sert armut, 2 çay bardağı şeker, 3 su bardağı su, karanfil ve kabuk tarçın. İlk önce şerbetimizi yapacağız. Bunun için suyumuzu ve şekerimizi ilave ediyorum. Şerbetimiz olurken ben de saplarını çıkarmadan armutlarımızı soyalım. Özellikle sapları kalsın. Armutlarımızı güzelce soyduktan sonra kaynayan şerbetimizin içine koyacağız. Şerbetimiz kaynadı. Şerbetimizde 2 çay bardağı şeker, 3 su bardağı su vardı. Güzelce kaynadı. Şimdi bu armutlarımızı şerbetimizin içine koyuyorum. Ocağımın altını biraz açıyorum. Kabuk tarçın ve karanfil atıyorum. İsterseniz siz nar suyu da ilave edebilirsiniz. Bu tamamen tercihe kalmış. Hani renk olarak değişiklik olsun istiyorsanız karanfilini de ilave ediyorum. 15-20 dakika kaynamasını bekleyeceğim. Ara sıra da armutlarımın yönünü değiştireceğim ki şerbet her tarafına gelebilsin. Armutlarımı yavaşça ters çeviriyorum. Farklı yönleri de güzelce şerbeti yumuşasın diye bir alt üst ediyorum.
Eğer siz karanfil ve tarçın kokusunu çok sevmiyorsanız, yoğunluk fazla olmasın diyorsanız tarçın ve karanfilleri alabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Armutlarım pişti, yumuşadı. Çatalla baktım, kontrol ettim, yumuşadı. Bunları bir tabağa alıyorum ben armutlarımızı. Şerbetimizin yaklaşık 3'te 2'si gitti. 3'te 1'i kaldı. Bununla da 2 yemek kaşığı karamelize yapacağım. Bunu da armutlarımızın üzerine ilave edeceğim. Bu da rengini, kokusunu güzelleştirecek. İsterseniz siz hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Direkt böyle de servis edebilirsiniz. İsterseniz gıda boyası da kullanabilirsiniz. Evet. Yaklaşık bir su bardağı kadar şerbetimiz kaldı. Bunu da şekerimizi karamelize edip bu şerbeti de bunun içine ilave edeceğim. Armutları pişirdikten sonra arta kalan şerbetimizi süzüyorum. İçinde çünkü tanecikler oluşmuş. Onlar süzelim. Daha berrak, şeffaf bir şerbetimiz olsun. Evet, dediğim gibi yaklaşık bir su bardağı şerbetimiz artmış. Bunu karamelize etmek için kullanacağız. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı şekerimi yakıyorum. Şekerimiz erimeye başladı. Çok fazla kaşık değdirmeye gerek yok aslında. Şekerimiz erimeye başladı. Dikkat edin, çok da fazla yanmasına gerek yok. Bu kadar yeterli şerbetimiz. Ben şimdi bu geri kalan şerbetimi, yani armutları pişirdikten sonra geri kalan şerbetimi ilave ediyorum.
Bu güzelce kaynasın, içindeki şekerler erisin. Bu karamelize olan şerbeti armutların üzerine döküp tekrar bir 5-10 dakika daha kaynatıp sonra armutlarımızı soğuyunca servis yapacağız. Ama önce bu karamelize biraz çözülsün, kaynasın güzelce. Şekerin matlaşması sizi korkutmasın. Bunlar erince çözülecektir. Karamelize olmuş şekerimiz neredeyse hepsi eridi. Birkaç parçacık kaldı. Onlar da erirse tamamen şerbetimiz hazır olacak. Bu şerbetimizi armutlarımızın üzerine döküp 5-10 dakikada öyle kaynatacağız. Evet. Şu anda sanırım kalmadı. Evet. Ocağımın altını kapatıyorum. Karamelize olmuş şerbetim hazır. Bunu kenara çekiyorum. Ve pişen armutlarımı üzerine döküyorum. Bu karamelize olmuş şerbeti armutlarımın üzerine döküyorum. Karamelizenin o nefis kokusu armutla birleşince kesinlikle tadılmaya değer bir lezzet olacak. Bunlar kaynamaya başlayınca arada çevirelim ki her tarafında bu tam pişebilsin. Evet. Ocağımın altını açıyorum. Bir 5-10 dakika kaynadıktan sonra ocağımızı kapatabiliriz. Şu andaki koku gerçekten harika. Ve isterseniz gerçekten gıda boyası kullanabilirsiniz ama tercih etmiyorum derseniz doğal haliyle servis edebilirsiniz.
Bir 5-10 dakika şerbetini biraz daha çeksin. Şerbetimiz köpük köpük oldu. Böyle yavaşça çeviriyorum. Ben o şerbetine bir damla gıda boyası koydum. Bunları üzerlerine ilave edeceğim. Siz isterseniz gıda boyası yapmayabilirsiniz. Bir damla koydum. O bir damla hepsine yeterli olacak. Evet, ocağımın altını kapatıyorum artık. Bunları, armutları servis tabağına alıp soğumasını bekleyeceğiz. Armutlarımızı soğuması için bir kaba koyuyorum. Şerbetini de dökelim.
Evet.